Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Shadow Fight üç videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight üç videosu aynen beklemediğimiz bir zamanda Hanedan Ruhu adlı yeni bir macera etkinliği geldi ve bu maceranın ana konusu Hayran Kız olacak. Bakalım nasıl bir hikayesi var, nasıl bir macerası var, başımıza neler gelecek hepsini sizlerle beraber deneyimliyor olacağız bu macera içerisinde. Daha fazla Shadow Fight üç videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacak bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Hanedan Ruhu macerasını tamamladıktan sonra Lynx seti veriyor. Evet. Fakat Lynx'in sadece ve sadece kaskını vermiyor. Premium alırsanız hem özel pençe hareketi hem de kaskını da alarak Şeytan Prens yani Lynx'in setini tamamlıyorsunuz. Onun bilgisini baştan vereyim. Hadi bakalım maceraya yavaştan başlayalım. Dengrao yaşlı hanım Song'un kurnaz torununu tutuklamaktan gurur duyuyordu. Geriye bir sorun kaldı. Yaşlı kadının kendisi. Küçük kadın gardiyanların eşliğinde imparatorluğun kabul salonuna cesurca girdi. Lordum, Gümüş Cadı'nın torununun Şahin geçidini yakaladık. Kim bilir orada ne pis işler yapacaktı. Ee, peki ya Gümüş Cadı? Onu buldunuz mu? En iyi adamlarımız hala onu arıyor. Gece yarısından önce onu bulacağız. Bugünlerde gardiyanlar çok kötü. Büyük anneyi arıyorlar. Ve o saklanmayı düşünmüyor bile. Nerede olduğunu bilmek istiyorsan sana söyleyeyim. Ama sadece özel olarak onu gönder. Sevmiyorum onu. Dengrao'dan herkes de nefret ediyor bu arada. Dengrao, seni sonra çağırırım. Gidebilirsin. Ama çık dışarı. Eyvah, bu arada imparator sinirlendi bile. İmparator başlar başlamaz sinirlenmeye başladı bile. Umarım kafayı yemez abi. Gitti, iyi oldu. İmparator muhafızları eskisi gibi değil. Sana küstah olmanı tavsiye etmem canım. Bana yaşlı hanım Song'un nerede olduğunu ve teslimat neden zamanda yapmadığını söyle. İksir bir hafta önce elimde olmalıydı. Lordum, dikkat edin. Burada saklanan bir suikastçı var. Ulan hanedancı kız da olmasa var ya. Başımıza neler neler gelecek haberimiz yok ha. Saçma cüret. Tık tık. Ay bir de karanlık şey ya. Tutunma modu ya. Kuralı ya. O biraz sinir bozucu. Ve ben seni şimdi döveceğim. Hani seni şöyle ben bir susturayım. Ay yemedi. Lan bir dur. Manyağa bak. Başlar başlamaz direkt de dayak yemeyelim ya. Tamam güzel. Vurduk biraz. Ama yani suikastçı da sürekli tutunma şeyinden dolayı hasar verip duruyor. Bu arada imparatorun ekstradan bir özelliği var. Görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ee, düşmanları uyutabiliyoruz. Öyle bir güzel tarafı var. Umarım dayak yemem bu arada. Hadi. Hadi. Tak tak tak. Yes. Uf, ölü canla var ya, ölü canla. Daha ilk round'dan böyle dayak yediysek daha başımıza neler neler gelecek. Sıradaki dövüşlerde, sıradaki rakiplerde. Neyse şimdi gölge formumuz var. Öyle bir avantajımız var. O yüzden ye şunu. Tak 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 tak. Şöyle yaklaşayım. Oku da ye. İğneyi de ye. Diz çök. Diz çök. Hmm.
Hmm, ne diyeceğimi unuttum. Diz çok sefil suikastçı. Ha şimdi oldu. Gel buraya gel. Tak. Tak tak. Nice. Bu sefer rahat bir şekilde kestik. Nerede kalmıştık? <laughs> Öldürsek olmaz mı? Neyse. Görüyor musunuz lordum? Gardiyanlarınız işlerinde pek iyi değiller. Kahretsin. Bu doğru. Büyük baban kutsal ejderha hayattayken hayatım için endişelenmeme gerek yoktu. O tüm zamanların en iyi gardiyanıydı. Her konuda haklısın. Bir şey hariç. Bu suikastçı seni tehdit etmiyordu. Beni tehdit ediyordu. O suikastçılar birliğinden. He, hanedancı kızın peşinde. Hayran kızın peşinde. E, öğreniriz, bilgi alırız. No problem. Tıpkı büyük annen gibi iyi bir hayal gücüm var. Suikastçılar birliği mi? Gölge onlara uzun zaman önce son verdi. Aha da gölgeye gönderme. Acele etmeyin lordum. Önce size neden iksirini zamanda almadığınızı söyleyeyim. Pekala ama kısaca anlat. Bugün ejderhalar turnuvası var. Ve, ve orada olup varlığımı onurlandırmalıyım. İmparator rahatlıkla tahtına oturuyordu ve ziyaretçi hikayesine başladı. Hayran kız arkadaşlarına deniz yolculuklarının kolay ve hızlı olacağına dair güvence vermişti. Sorun neredeydi? Lordum, büyükanneme sizi asla iksirsiz bırakmayacağını bilmenizi isterim. Sizin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Büyükannen sana canavardan bahsetti değil mi? Onun iksirleri olmadan ölü sayılırım. Mesele şu ki gizli malzemesi bitti. Bu mu sorun? Her zaman emrinde en iyi eczacılar var. Bana gelmesi yeterdi. O malzemeyi ne kadar ararsanız arayın, dünyamızda bulamazsınız. Size her şeyi anlatacağım. Büyük annem malzemeyi bulmam için beni deniz yolculuğuna gönderdi. E hadi bakalım devam. İmparatorluk casusu mu? Ne oluyor ya? Kaptan, misafirimiz var. Ne? Bu da ne? Gemi saldırı altında. Mevkinizi terk etmeyin. Tamamdır kaptan. Oo, temsilci Wei olarak oynuyoruz. Olur. Özellik olarak ne yapıyorsun? Ha, mayın. Okey de yani e, sürekli gölge saldırısına uğramasak mı acaba? Dur bir ya. Aa. Ama yani bilmediğim bir silahla oynuyorum şu anda. Bilmediğim bir silahla oynuyorum. Oynamayı bilmediğim bir silahla oynuyorum ve adam sürekli bana aynı gölge saldırısını yapıp duruyor. Allah Allah. Adam bayağı dövdü lan beni bu arada. Lan yürü git. Allah Allah ya. Sinirimi bozdu adam. Bu nasıl bir düşman ya? Yürü git. Öl. İnşallah canımız doluyordur bu arada. Yoksa var ya ayva yedik. İkranı aldık. Umarım umarım canımız doluyordur abi. Umarım canımız doluyordur. Yoksa biraz zorlanacağız gibi. Oh, Allah'tan doluyormuş. Oh. Var ya bir an ödüm koptu ya. Yemin ediyorum ödüm koptu ya. Al işte. Ya abicim bir nefes alabilir miyim acaba? Bir nefes alayım ya. Tak. Tak tak tak. Güzel.
Ulan bir mayın koydurtmadı ya. Bir mayın koydurtmadı ya. Böyle bir şey yok ya. Aa, bu arada özellik var. Ariyeten. Gel lan buraya. Yat bakayım yere. Tak. Abi o kadar ağır ki silahımız. Silahımız o kadar ağır ki. Yine mayın bırakamadım ya. Ya yine tuzak bırakamadım. Delireceğim. Vallahi billahi delireceğim. Öldün ki sen. Yat aşağıya. İkinci round'u aldık. Temsilci Vay ile oynamak istemiyorum. Ne olur bana temsilci Vay vermeyin daha. Allah aşkına bana temsilci Vay vermeyin. Acayip derecede zorluyor ya. Silahla oynamak çok zor. Yani bana çok zor geliyor desem daha doğru olur. Tamam, güzel. Saldırısını iptal ettik. Güzel de bir dürttük. O da bize dokundu biraz. Tamam. Yatırdık yere. Tamam. Bir daha yakaladık. Ama işte Shadow Fight Arena'da olmadığımız için duvara çarptırdığımızda rakip bloklayabiliyor. Öyle bir olay var. Maalesef ki. Oğlum bir dur al işte ya. İlla gölge formuna girmem lazım. İlla. Yürü git lan. Tık. Ne güzel yakaladı bu arada ya. Güzel yakaladın, helal. Helal helal. Tamam, çok vurma. Çok fazla vurma da adamı sinirlendirme. Bu arada bir daha yuvarlanırsam namerdim ya. Bir daha yuvarlanırsam namerdim ya. Sırf bu yüzden kaybetmeyeyim ne olur. Of, son anda var ya. Son anda ya. İkidir son anda kazanıyoruz. Delireceğim. Vallahi billahi delireceğim. Acayip derecede dövdüler ya. Yemin ediyorum özgüvenim kırıldı ya. Neyse. Ortaya çıktığın her yerde doğaüstü bir saçmalık olduğunu ilk kez fark etmiyorum. Ah, neden onları dövdün? Onlar benim arkadaşım. Şeker, Kedicik ve Yonca. Arkadaşların gölge ruhları mı? Evet. Ne olmuş? Büyükanne benimle ilgilenmelerini söyledi ama şimdi tabii ki gücendiler ve bugün gelmeyecekler. Şimdiye kadar da yaklaşmış olmalıyız. Orada birçok gizemli şey olduğunu söylüyorlar. Ruhlar bu yüzden çok endişeliydi. Kara göründü. Neredeyse geldik. Vine'ın korkuları doğru çıktı. Adada hoş karşılanmıyorlardı. Neyse, bitmeyen darbe seni tatmadan önce bırak gülsünler. Ne oluyor lan? Çapa indirildi. Adaya gidelim mi? Bekle. Haritamı kontrol etmem gerekiyor. Harita mı? Büyükanne iksirler için özel kabuklara ihtiyacın olduğunu söylemişti. Adanın ortasında kabuk bulamazsın. Ben mi dedim? Büyükanne madem bu kadar yol gideceğiz birkaç manzara görmenin iyi olacağını söyle. Anlaşmamız bu değildi. Hatırlatmama izin ver. Ve bu adaya yasak ada denmesinin bir nedeni var. Bayan Song o mektupta benden seni korumamı çok istedi. Hayır, yine mi onlar? Gemiye binmeye çalışıyorlar. Geçen sefer burada tanıştığım o garip savaşçılar. Çok cesursun Penk. Yapabileceğine inanıyorum. Kıyıda bize yetişin. Yapıştır abi, yapıştır, yapıştır. En azından daha düzgün bir karakterle, daha düzgün bir silahla oynayacağım. Evet be Kaptan Penk. Ne yapıyor bu silah? Oo. Yalnız güzel bir özellikmiş gibi gözüküyor. Bir de kullanmayı becerebilsek.
Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Kaptan Phang'le de dayak yemeyelim ya. Allah aşkına bir Kaptan Phang'le dayak yemeyelim. Bari bir karakterle dövelim ya. İmparatorla dayak yedik. Temsilci Vay'la dayak yedik. Kaptan Phang'den yemeyelim bari. Bu özellik ne bu arada? Kritik yedik bir de üstüne. Tamam hani öfkeleniyorsun okey. Onun dışında bir de vurabilsek. Bir de vurabilsek. Ha. Güzel hasar da. Güzel hasar, güzel hasar olmasına da sürekli dayak yiyoruz ya. Bir dakika ben bir ejderha çıkartayım. Ben şunları bir döveyim ya. Yemin ediyorum özgüvenim kırıldı, onurum kırıldı ya. Bu neymiş ya? Gidin lan buradan. Al. Allah'tan yuvarlandım ha. Yuvarlanmanın faydaları evet. Nice. Tamam. Gel lan buraya. Tık. Tık tık tık. Nice. Artık daha rahat bir şekilde dövebiliriz. Birazcık kendime geldim. Birazcık kendime geldim. En azından bu bölüm, bu videoda bir tane perfect atmak istiyorum. Mümkünse. Ne olursun bir perfect atayım. Biraz zor ama. İnşallah atarım. Tak. Güzel. Oha bu arada Fireguard gibi ateş püskürtüyor. Yürü git lan. Ama ben ne dedim? Ama ben ne dedim? Perfect atarım demedim mi? Let's go. Nice. Çok iyi. Çakma Fireguard seni. Öyle keserler seni işte. Shadow Fight'larına da beni az çok tilt ediyordun. Hıncını çıkardım. Hıncını çıkarmış olmanın verdiği mutluluk da bir bambaşka. Tak tak tak. Uf, hasara bak be. Hasara bak be. Üf. Yemin ediyorum kendime geldim ya. Ah be, keşke bombayı yemeseydik. Ama hareket edemiyordum o sırada. Yapacak bir şey yok. Hareket edemiyordum. Bu arada vurduğumuzda vurduğumuzda combo sayıcı sıfırlanmıyor. Öyle bir olay var. Bir de bazen vurduklarımız iki sayılıyor. Yani iki kat hasar veriyoruz. Öyleyse süper. Bayağı iyi hem de. İşte geldim. Beklettiysem özür dilerim. Neden daha önce buraya geldin? Uzun hikaye. Lejyon başkente saldığında Prenses Jun yardımımı istemeye geldi ve... Evet, hikayenin devamı. Normal hikayenin devamı bu. Bir iz buldum. Bu taraftan. Yani bir ara böyle bir olay gerçekleşmişti. Hatırlıyoruz. Bölüm beş. Neden daha tırmanıyoruz? Kabuklarını topladın değil mi? Hadi geri dönelim. Bu kadar huysuz olma vay. Bak burası ne kadar güzel. Hem rüzgar o kadar serin ve temiz ki hiç başkentteki gibi değil. Dikkat et. Geri gel. Lejyoneri görüyor musun? Bizi fark etti. Evet yani sen de kalkıp da şey yaparsan öyle olur yani. Bu arada kaç dövüş var? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki dövüş var toplam. Biz üç tane tamamladık, geriye kaldı üç. altı altı yapacağız. Bu sayede videonun süresi de optimal, ideal bir sürede olacak. Gereksiz uzatmayalım. Ya temsilci vay olmasın ya. Hanedanlık bölgesini hemen terk et. Hanedanlık bölgesi mi? Yasak adı oğlum bura.
Hanedanlık bölgesi diye bir şey yok. Yasak ada burası. Saçma sapan konuşmayın. Yasak ada kimseye ait değildir aga. Ama gerçekten böyle bir şey varsa okey. Oha bu arada. Hasara bak. Bu ne? Ne biçim vuruyorsun? Tamam şeyden dolayı bu arada. Ee, kuraldan dolayı onu biliyoruz da. Direkt tek yedim ya. Direkt tek yedim ya. Abi temsilci Wei ile oynamak istemiyorum ya. Nefret ediyorum ben bu karakterden ya. Kötü abi kötü. Ne hasar vuruyor ne bir işe yarıyor. Bu ne ya? Şu olur ama. Şu olur abi. Hasar yemedi lan bu arada. Hasar yemiyor. Sen niye hasar yemiyorsun? Sadece kafaya mı? Eyvah eyvah. Daha kötü. Yani sadece kafayı yiyor olması daha kötü. Neyse arada vuruyoruz yine. Ama sen daha fazla vuruyorsun. Al işte. Çüş. Hasara bak ya. Bu arada şey olduğunda mayını bıraktığımızda e, rakip ekstra hasar yiyor. Allah Allah. Allah Allah. Gördünüz mü ya kızgın şövalyeyi? Ben dayak yiyeceğimi biliyordum bu arada ya. Bir de imparatorluk seni cezalandıracak diyor. Bak şu anda cezalandırdı. Lan ne biçim dayak yedik ya. Şerefsize bak. Mayın bırakıyorum. Ağır saldırıya vuruyor. Mayın bırakıyorum, ağır saldırıya bırakıyor. Ha bir de oha adam harbiden yapıyor bu arada. Yakalayamadım bu arada adama. Ya abicim bir sal ya. Salar mısın? Lütfen salar mısın? Ayıp oluyor. Gerçekten ayıp oluyor. İlla uzaklaştırmam lazım böyle. Allah'tan kanamadan da canı gidiyor da rakibin. En azından hasar vurabiliyoruz öyle. Yoksa onun dışında hasar veremiyoruz ki. Vuramıyoruz yani. Al işte. Nefret ediyorum şu yere yatma olayından ya. Sürekli yere yatırıyorlar beni böyle. Oha be kardeşim. Oha ama ya. Bu ne ya? Sinirim bozuldu. Gerçekten sinirim bozuldu ya. Bu ne lan böyle? Kuzgun şövalyeye bak ya. Adam deli etti beni ya. Abi gerçekten temsilci Wei bok gibi bir karakter ya. Yemin ediyorum bok gibi. Bu sefer değil bu arada. Bu sefer değil. Artık artık yani evet lütfen. Lütfen yani. Yarım saatte şunu yapmaya çalışıyorum, yaptırmadı ya. Oho. Oho. Artık yani kafadan da hasar yer misin? Yer misin lütfen? Hay hem gölge formunda hayvan gibi vuruyor. Bir de normalde de hayvan gibi vuruyor. Saçma sapan iş ya.
Öl artık. Allah aşkına öl artık. Şükürler olsun ya. Tamam hani çözdük çözmesine de bayağı bir sinirim bozuldu çözene kadar. Bu ne ya? Vallahi billahi adam tilt etti ya. İlk defa macera modunda bir dövüş kaybettim yani şu anda. Gel lan buraya. Gel buraya. Yat aşağıya. Öyle direkt yarı canını alırlar. Tak. Cık. Yemedi. Oha be. Çok vuruyorsun ya. Sen harbiden çok fazla vuruyorsun. Ama artık ölebilirsin. Oh be, şükürler olsun ya. Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Temsilci Wei ne zaman gelse moralim bozuluyor şu anda ya. Neyse dövdük. Yasak adanın gizemli savunucuları bana rapor edildi. Ama o lejyoner, lejyonerin orada ne işi var? Endişelenmenize gerek yok lordum. Zavallı adam güçlü yüz yıllık rüya büyüsünün etkisi altında. Ondan sonra ilgileneceğim. Adada gerçekten ne arıyordun? Kabuk değil sanırım. Evet, deniz kabukları büyüde işe yaramaz. Bay Vay iyi bir casus. Bana bir an bile inanmamış gibi görünüyordu. Sebebi her neyse hayran kızın kutsal mağaraya erişmesi gerekiyordu. Vay onlara tüm gerçeği söylemediğinden şüphelenmeye başladı. Yine yabancılar. Bela. Yine. Şef, İmparator onu cezalandırdığını sanıyordu. İmparator onu iyileştirmek için ısrar etti. Gölge Nelson şiddetli baş göz yaptı. Ama büyükannem ilacı sayesinde yavaş yavaş aklı başına geliyor. Defolun buradan. Yabancılar bize yeterince sorun çıkardı. Kutsal mağaraya girmenize izin vermeyeceğim. Peki ya kibarca sorarsak? Oradan küçük bir şeye ihtiyacım var. Neye girmek için? Ne için? Yakalayın şunları. Ya Allah'ım ya Rabbim ya abi yeter ya. Sürekli olay, sürekli olay. Bu ne ya? Yine Vi'yle mi oynuyoruz? Of, istemiyorum şu Vi'yle oynamak. Şu Vi'yle oynamak istemiyorum ya. Neyse en azından bu sefer rahat rahat dövebileceğiz. Gel buraya, gel gel. Allah aşkına gel. Gel. Gelir misin? Yok, mayın gitti abi. Yapacak bir şey yok. Abicim gelir misin şuraya? Aa, şerefsize bak, yemiyor. Gel buraya gel. Buraya gel buraya. Allah Allah, sinir bozdu ya. Sürekli sinir bozuyor ya. Bu ne ya? Vallahi billahi tilt oldum yine. Vallahi billahi yine tilt oldum. Neyse. Aldık ilk roundu. Hayatta kalma olduğu için çok problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Canımız da doluyor zaten. Aa, ne olursun bir daha temsilci Vi'yle oynamayayım. Ne olur. Allah aşkına bir daha temsilci Vi'yle oynamayayım. Neyse, mağara gardiyana. Gel bakalım. Şu gölge formumuz bir de olsun, ben de biraz rahat edeceğim. Aha. Anında adamın tuzağına oturmuş olmak. Yok, bir daha oturmam ona. Ona bir daha oturmam. Peki bu ateşli silah tutturduğumuzda ne oluyor? Biri bana onu söyleyebilir mi acaba? Ee, ne yapıyorsun abi sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Boşu boşuna vaktimden çalıyorsun şu anda. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece vaktimden çalıyorsun. Bir de blokluyor sürekli. Yedin. Çok güzel. Hop yarı can. Tamam kestik. Nice. Oh. Vallahi billahi oh. Devam ki gölge formu da doldu. Şimdi rahat rahat dövebilmemiz lazım. Umarım daha sinir bozucu bir şey gelmez. Aha da bu arada kurt bıçağıyla geldi. Abla sakin ol, kurt bıçağı ne? Allah aşkına kurt bıçağı ne? Yürü git. Tamam, güzel kaçtık oradan da. Da keşke sesi yemeseydik. Onu da yemeseydik keşke. Kanka bir dur ya. Bir dur. Bari son roundda dayak yemeyeyim. Bari üçüncü roundda dayak yemeyeyim. Gel buraya. Tamam, teşekkürler. İmparator itaat etmenizi sağlayacağım. Bak sağladın şu anda. Az kalsın dayak yiyordun. Neyi sağlıyorsun sen? Neyi amaçlıyorsun sen ya? Ne imparatormuş be kardeşim. Ne imparatormuş ya. Yasak ada imparatorluk için her zaman bir sorun olmuştur. Belki de büyükannen haklıydı ve onu almaktan vazgeçmeliydik. Büyükanne her zaman haklıdır. Gerçekten mi? O zaman söyle bana, nasıl olur da bu kadar önemli iksirin tam da benim onlara bu kadar ihtiyacım olduğu bir anda bitmesine izin verdi? O aşık oldu sanırım lordum. Bu yüzden iksirleri unuttu ama bir daha almayacak. Aşık mı? Zavallı adam, her kimse onun adına sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. O da bilemiyor lordum. Bu nedenle hanedanın ruhu gibi duyguları sonsuza kadar saklanmaya mahkum ama hikayeme devam etmeliyiz. Şef planlarıma müdahale edebilir. Bu yüzden onun aklını başına getirmem gerekiyordu. Mağaradaki her neyse şefin onu vermeye niyeti yoktu. Hayran kız onu bir şekilde ikna etmek zorunda kaldı. Mağaranın içinde kayboldu. Şefin aklı başına gelmiş gibi görünmüyordu. Güçten düşmüş ama hala müzakereye pek açık değil. Aman tanrım, unutmuşum. Ona yanlış kutuyu göndermiş olmalıyım. Bu arada bana burada ne olduğunu anlatana kadar bir adım daha ileri gitmeyeceğim. Tamam tamam. Buraya deniz kabukları için gelmedik elbette. Büyükannemin istediğim malzemenin olduğu gizli bir yere gitmemiz gerekiyor. Gerek kendisi almasını söyle. Bununla uğraşamam. Neden söylediklerini yapmak zorundayım. Vay, yapma. Çünkü ölümsüz majesteleri hanedanlığın ve yeşil takım adalarının imparatoru bu malzemeye ihtiyaç duyuyor. Ve o mağaraya girmeme yardım etmezsen hayatın geri kalanını uykunda hıçkırarak ve yataktan düşerek geçireceksin. Anladın mı seni küçük kibirli adam? <laughs> Tamam yeter, bu kadar dövüş yeter, sana yardım edeceğim. Evet, teşekkürler Kaptan Phang. Çok yardımcı oldun. En azından temsilci Vay'la oynamayacağız ya, mutluyum. Dinle şef. Kaybol. Onun hep böyle olduğunu söylüyorlar. Evet öyle bu arada. Her seferinde aynı şey. Bir de biraz gıcık olacağız ama size de soyunuza da lanet olsun. Vallahi sana da lanet olsun, adana da lanet olsun ya. Ama temsilci Vay, temsilci Vay konusunda haklıyım abi. Oğlum bir dur ya. Ya bu iğrenç ya. Bu ne ya? Ben buradan nasıl kaçacağım?
Eh, yık, vuramıyorum. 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 Ya abi iğrenç bir kural bu arada ya. İğrenç bir boss'tu ya. Artık ah. Şükürler olsun ya. Canım bittikten sonra vurmuş olmam peki. Adam dövdü ya. Adam dövdü abi. Yapacak bir şey yok yani. İğrençsin şef. İğrenç. Kelimenin tam anlamıyla sinir bozucusun. Iy, o neydi ya? Daha önce de sinirim bozulmuştu. Yine bozuldu. Hayır yemem. Ekstra hasarımı da alayım. Ekstra hasarımı alayım. Bir dakika abi vurayım. Bir vurayım. Teşekkürler. Aa boşa gitti saldırım. Saldırım boşa gitti. Ya abi şaka gibi ya. Gölge formum boşa gitti ya. Koskoca gölge formum boşa gitti ya. Şef seni gerçekten döverim ama ha. Allah Allah ne biçim dövüyor ya. Ya şaka gibi gerçekten ya. Abi iğrenç gerçekten, bu ne ya? Adam yine dövdü şaka gibi. Vallahi billahi şaka gibi. Neyse döveceğiz döveceğiz. İçinden geçeceğiz senin. Ya bu macera modu bu kadar kötü olmamalıydı ya. Bu kadar sinir bozucu olmamalıydı ya. Vallahi billahi. Hayır izin vermem. İzin vermem. Olduğu kadar. Olmadı neyse. Güzel bu sefer rahat dövdük. Tık. Tık. Tamam dövdük abi dövdük dövdük dövdük. Biz de bir round alalım değil mi? Biz de bir round alalım. Tamam yeter artık çok dövdün. Lan bir dur. Bu arada silah bizim silahı bayağı bir kontrolüyor ya. Böyle ani böyle geri kaçıyor gibi yapıyor falan. Vuramıyoruz adam akıllı. Öyle bir problem var. Neyse bir round da biz aldık. Artık ölebiliriz falan. Yok yok o kadar da değil. Kanka bir dur ama ya. Vallahi billahi bir dur. Tamam. Ama tamam kaçtık. Bunu da ye. Güzel. Bunu yapabilirsin. Yapacağız zaten. Ama yani sürekli geri kaçmasa. Sürekli geri kaçmasa o kadar güzel olacak ki. Ya var ya başlayacağım seni şu diken atmana ha. Vallahi billahi o kadar iğrenç, o kadar sinir bozucu bir saldırı ki. Tamam güzel bir hasar verdik. Gayet güzel. Evet. Evet. Keşke devamını getirebilseydik ama olsun da. Tamam ben ok yedim sen de bomba yedin. Oha.
Oha direkt geriye attı yalnız ya. Bir daha yolla. Oha bu arada ya. Kaçmak ne kadar? Ya şaka gibi ya. Şu ejderhayı yer misin? Yemedi abi. Şaka gibi. Oh be vallahi billahi oh be. Direkt olarak iki round aldım. İzin de vermedim adam akıllı zehir atmasına, sarmaşık atmasına. Gel buraya şimdi. Abi ejderha yemedi şaka gibi. Ama boom. Ama boom abi. Bir daha. Tak. Hop ejderhayı bu sefer yedin. Çok güzel. Ekstra hasarımı da aldım. Ekstra hasarımı da aldım. Evet. Gayet güzel. Tak. Tak. Tamam dövdük abi dövdük. Vallahi da billahi da dövdük. Yat lan aşağıya. Şerefsiz şef. Vay başıma gelenler. Aynen öyle. Bir de bize sor. Bizi ne zaman yalnız bırakacaksınız? Ne zaman barış içinde yaşamamıza izin vereceksiniz? İmparatorluk. Ben aslında ne demek istediğini biliyorum. Lanetli filo yüzünden yeterince acı çektiler ve gölgenin prensesi buraya saklaması onların suçu değil. Boş ver. Her neyse. Lejyon Hanedanı bu insanlardan faydalandı. Daha ne kadar acı çekeceğiz? Daha ne kadar maymun kral ve gözlerinin ayakları altında yaşayacağız? Aa maymun kral. Ah bak şef, inan bana. Halkınızı nasıl acı çektiğini biliyorum. Lanetli ahtapottan ben de nefret ediyorum. Acılarınızı doğru yere götüreceğim. Bir gün özgür olacaksınız. Seni tanıdım. İmparatorluğa son bir kez güveneceğim. Köprüye gidebilirsin. Bu yüzden buraya geldin değil mi? Herkesin ihtiyacı olan köprü. Teşekkürler. Vallahi şükürler olsun sonunda ya. Herhalde amacımıza ulaştık gibi görünüyor. En azından şimdilik. Zekice, onlara bağımsızlık sözü mü verdin? Verdiğin sözü nasıl tutacaksın? Ben tutmayacağım. Siz tutacaksınız lordum. Bunu sizin de düşündüğünüzü biliyorum. Bu bölgeler kârdan çok bela getiriyor. Söyleyecek başka bir şeyim yok. Seni anlıyorum. Devam et öyleyse. Kaç dövüş kazanıp? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet sevgili arkadaşlar, yavaştan videoyu sonlandıracağım. Sıradaki videoda, sıradaki bölümde macera modunun kalan dövüşlerini sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Haberiniz olsun diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video zaten gereksiz fazla uzadı. Bayağı fazla dayak yedik ama yapacak bir şey yok. Neyse. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza basitinden başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.